Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Bilal var. Bilal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Ve şimdi madene ineceğiz. Oyuna yeni başladık daha.
Evet. Bak ben şu Ender Pearl'ü koyayım da bu lazım olacak bize sonra.
1.18.1. Bence de.
Yayım da var. 30 tane de okum var. Bir tane de yayım var.
30 bin niye değil lan?
Gidelim. Bir tanesini sana attım daha demin.
Görmedim ki ben.
Sen daha stüdyoyu falan açmakla uğraşıyordun.
Oy.
Ya kanka şu tarafa doğru gideceğiz.
İskeletine bak.
Orası uğursuz.
Direkt hırsız. Oh, what the?
Ama olmazsa oraya da gideriz.
What is this? Arkadaşlar şuna bakın.
Ben buraya hiç gitmedim. Gel gel. Bende zaten Optifine var.
Ooh, what the? Ha.
Ay.
Ye şunu ye.
Hemen atlama. Çıkacağımız zaman lazım olacak taş. Hemen taş toplayayım da birazcık. Çıkacağımız zaman lazım olacak. Orada.
Ah, kör oldum. Arkadaşlar yardım edin ama.
Tamam.
Lan.
Gel kanka. Gel gel.
Evet, tıklamış.
Gel, demir bulmamız lazım.
Aa, kör oldum kanka. <coughs> Cidden kör oldum.
Demir zenginliği yaşamak istiyorum. Bir sürü demir bulmamız lazım.
Ben de. Dur bu arada. Evet, video.
Ha, dur dur dur, creeper var, creeper.
Creeper. Creeper.
Tamam, öldürdüm. Oku alayım. Al oklar.
Ah.
27 tane okum kaldı.
Kanka elimi de görmüyorum, kazmayı da.
Aa,
Azıcık. Ah, Creeper.
tamam, tamam.
Lan abi.
Lan arkamdan geldi.
Zombi.
Çok action'la başladık ya.
Yani cidden action'la başarılı.
Evet.
Yere salar, sizin yüzünüzden korona oldu.
Aa, Enderman var. Öldürecek mi?
Oh.
Öldürsek mi? Gel gel, Enderman'ı öldürelim.
Aa, orada boşluk varmış. Düşüyordum. Dur canım. Enderman.
Oha.
Poppy mi?
Kanka ben Enderman'ı öldüreceğim.
Poppy Playtime.
Gel gel çabuk. Enderman bana vuruyor.
Enderman nerede lan o piç?
İki kalbim, iki kalbim, iki kalbim.
Sen nereye gittin amına?
Öldüm.
İşte öyle uzaklaşmayaydın kanki.
Ben onu öldüreceğim hadi.
Has.
Lan Creeper
An Creeper!
geldi.
Ya arkadaşlar çok aksiyon. Ana. Ha. Arkadaşlar çok aksiyonlu bir Minecraft. Başlığı buldum.
Neredesin?
Asıl sen neredesin? Yo buradasın. Oğlum sen niye oradan ışınlandın? Dur. Gidiyor canım.
Bulamadım şeyini. Kanka aşağılara inmemiz lazım. Bu katlarda demir anca rüyamızda buluruz.
Gel kanka.
Aşağılara doğru inmeliyiz.
Hadi gel. Gel de gidelim o zaman.
Hı?
Evet arkadaşlar şu an aksiyona dalacağız.
Bakıyorum ama ölürüz diye.
Zaten dalıyoruz da. Kör oldum. Mum yok muydu lan sende? Ne mumu lan meşale.
Sen de arkamdan etrafa bak gel.
Geldim.
Sen de etrafına bak. Arkamdan gelip.
Etraflara bak etrafa.
Bir falan geçmiş olabilir.
Çok sıkıcı bir şey.
Şuraya gidelim. Gel gel şuraya gidelim.
Dakika. Neresi? Ha, şuraya mı?
Bir çekil dur. Bir dakika oyundan çekil yapmam lazım.
Heh tamam. Ah, kör oldum.
Hepsi birden düşebilir. Aa!
Alır.
Kanka. Ay. <laughs>
Aa, ödümü koparttın oğlum.
Tamam, gel benimle. Gelsene.
Geldim ah.
Gel.
Ay hep delik var.
Aa demir. Bana sal, bana sal.
Tamam saldım.
Zaten birlikte yapacağız.
Aa kör oldum.
Tamam. Bir tane, iki tane kalkanlık şeyimiz var. Birini sana yaparım, birini de bana yaparım.
Evet.
Ama biz gittikçe yükseliyoruz Burak. Aşağı inmemiz lazım.
Evet. Arkadaşlar kör oldum.
Burak.
Bak bu arada F11'e basınca böyle oluyor.
İkinci katta bulmamız bile çok şey.
Sanki gerçek hayattasınız.
Bak gel benimle. Gel aşağıya doğru kazacağız.
Geldim. F1 bastım bir de. He, sen ne yapıyorsun?
Burada. Altta.
Ananın.
Şurada.
Buga mı girdik lan biz daha önce?
Derken sıkıntı yapmasın diye. Aha gel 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 gel. Altın var. Oğlum demir sandım altını ya.
Ananın. Ya abi. Meşaleyi niye koymadın? Ananın. İskeleton. Gel lan buraya.
Oğlum sana balta vermedim mi ben?
Ananın.
İki kalbim ölme sakın. Ay. Ben sana balta vermedim mi?
Verdun da ben çiçekle mi dalıyordum? F11'e basmışım.
Ekmekle bağlıyordum.
Kanka F11'e basmış.
Gel gel oğlum burası çok derin. Gel gel gel.
Oo mükemmel.
Elmas buluruz kesin. Burada benim baltam kırılmak üzere.
Ama biraz da korkutucu.
Bir crafting table yapayım da baltamı yenileyim.
Ananın. İniyorum abi. Oha.
Oğlum bekle beni. Gitme tek başına.
Sen tipini görebiliyorum orada. Hadi gel.
Kanka buralarda elmas bulma ihtimalimiz çok yüksek ve bir sürü de demir bulduk.
Evet.
Oğlum harbiden lan? O kadar demir nasıl oldu?
Kanka ne var orada? Demir var.
Burada da demir var. Görmedin mi sen buradaki demirleri? Bir sürü var burada.
4 tane var aşağıda. Dur.
Daha fazla var. İşte kanka sana demek istediğim şey buydu.
F11 diyorum, F1 lan o.
Demir zenginliği.
Kanka aşağı 4 tane demir var.
Ama boş ver. İstersen kendin al, sana ben kazma da vermiştim.
Abi çok pis bir çukur.
İstediğin bir şey varsa yaparsın.
Düşsem ölür müyüm? Ölmem de.
Ne lan? Nasıl yok lan?
Allah'tan ölmem.
Şu ham demir bloğu mu? Oha! Kanka ham demir bloğu buldum.
Lan! Ne oluyor? Lan!
Ne söyleyeyim mi? Bunu eritince içinden bir sürü demir çıktı.
Alo! Ananına.
Bırak gel.
Kafama yedim ya.
Bırak senin ekmeklerin nerede? Onlar duruyor değil mi? Yoksa atabilirim, 11 tane var.
8 tane kaldı.
Tamam. Bitince söyle atarım. Bir bende de kalırsa.
Skeleton yüzünden.
Sen bence burada bekle. Ben zaten bunları toplayacağım.
Aa! Demir geldi elime.
Elmas ara git. Git elmas ara. Demirleri bana at, zaten birlikte şeyler yaparız.
<gasps> Elmas! Elmas sandım. Lapis elmas sandım.
Lapis varsa elmas da vardır.
Ananı.
Kanka bir şey.
Oha orada kaç tane canavar.
Demiri bana atsana. Demirleri bana at. Zaten birlikte yapacağız eşyaları.
Nasıl atıyorduk amık?
Biz yani. At bana. Q, Q.
Ha, Q, evet.
O tarafa doğru atma. Heh, tamam.
Düşüyordum. Kazma nerede? Ha, yer elimdeymiş. Yer elimde. Kanka sen aşağı mı düştün?
Yo, hala buradayım.
Hala buradasın.
Hadi orayı boş ver. Biraz sıkıntılı.
Dur bakayım şu videoya. 8 dakika.
Bir dakika tamam. Birazdan bitiririz, sonra devam ederiz.
Kaç dakika?
Birazdan bitiririz, sonra devam ederiz diyorum.
Ok. Elim kaşındı.
Bak şurada bir çakıl var ama inşallah şey olmaz.
İnşallah. Yani olmaz kardeş.
Ham demir bloğu buldum. Bu çok değerli. Ham demir bloğu. Yeni gelmiş herhalde.
Galiba.
Ya şu çakıllar çok sinir oldum ya.
Neyse F5'i kapat. Lan oğlum. Allah'ım ya.
Elmas buldum.
Elmas buldum, elmas buldum.
Elmas. Bak lapis o. Ama kanka onu demir kazmayla kırman lazım.
Hayır hayır elmas. Harbiden elmas.
Demir kazmayla kırman lazım.
Harbiden elmas.
Taşla olmuyor.
Evet zaten demir kazma yaptım.
Yoksa gelmez elmas.
Bakalım.
Gelmez, gelmez.
Şöyle koyalım demirleri.
Vallahi elmas gördüm. Bir tane elmas var lan.
İşte kanka dedim ya.
Bir tane var.
Demir pişiriyorum. Bekle.
Pişiriyorsun ha. Vallahi niye 25 demir oldu? Ananın.
Dedim ya. Aşağıdaki 4 demiri boş ver dedim. Tamam var fazlasından.
Bundan pişiriyor.
Evet. Çünkü kömürümüz yok yanımızda, fakiriz.
Fuck you man.
Tamam. Artık yapabilirim. Hop.
Kimsere.
Kanka sen al yap yani. Hemen.
Biraz beklemek lazım. Ve benim çubuğum yok.
Elmaslar.
Benim çubuğum yok hak.
Aha demir. Kanka bu arada 2 tane elmas çıktı. Bu yetmez bize.
Doğru diyorsun.
Kaçını? Oğlum biz eksi 24'teyiz. Eksi.
Oho bir tane alabildim hak.
Ne ki?
Kör oldum. Ya kanka ben videoyu bitireyim.
Kanka birazdan çıkalım. Evet birazdan. Tamam. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Hayır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.